Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Zaten dün de oynamıştık. Neyse. İlk önce bir şey diyeceğim ben size. Şurada görev gelmiş. Aslında basit bir görev. 30 düşman yok edince yeni bir simge geliyor. Bayağı iyi, güzel bir simge. 6 savaş kazanınca 50 kredi geliyor. Biz de bugün bunları yapacağız. Ben biraz yaptım. Chester'ı 100 yani 1215 yaptım. Sayıları bile bilmiyorum ya. O zaman ilk turumuz bence soygunda olsun. Soygun benim en sevdiğim harita. Hangi savaşçıyı seçsem? Ben soygunda Bibi ile çok fazla hasar veriyorum kasaya. Bibi mi seçsem ya? Bir dakika arkadaşlar, ben düşüneceğim. Arkadaşlar ben Colt'la oynayacağım. Karar verdim. O zaman ilk turumuza geçelim hadi. Evet arkadaşlar, ilk turumuz başladı. Aa, yine bu şey. Pixel haritada. Bunlar kırık çimen mi? Kim kırdı bunları ve ne zaman? Aha orada şey var. Yok, bu varmış. Nasıl ben bunu şey sanabildim ya? Easy. Mission completed. Hayır. Poco. Poco sen onu halledebilir misin? Bak Penny. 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 Yaramaz Penny. Yaramazlar. Yaramazlar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir tane rozet geldi. Şu gökkuşağı rozeti. Brawl Stars bunun şeyini yapmıştı. Gönderisini YouTube'da yapmıştı. Yani yaptı. Yapmıştı değil, yaptı. Yaptı bile. Çoktan yaptı aslında, yapmıştı. Türkçeyi unutan kişi. Kazanıyoruz sanırım. Bakın şöyle bir özet. Hareketsiz yani animasyonsuz bir özet. Keşke şöyle yıldız aşağıdan böyle yukarı kayma animasyonu alsaydı. Sonra da öyle olduğu gibi durmak işte. Abart, hayır. Bre. Kazanamadık 6. turumuzu ama düşman yok ettik. Ama bayağı az yok ettik. Yok artık. En iyisi ben şey seçeyim ya. Nerede? Ne işte şu. Arkadaşlar bu arada benim biraz sesim gitti. Biraz hastayım. Bence bu sefer Barley'i alalım ya. Ben Barley ile şey yaparım, onların içinden geçerim.
Oo, az önce siz bana sataşıyordunuz. Şimdi de ben size sataşacağım. Oo, bir de çok OP mi bu Shelly? Ya da OG, her neyse işte. Bana sataşmayın, sizi böyle yavaş yaparım. Bruh. Easy. Mission completed. Bana niye sokuyorsun arılarını bir? Bana sokmayacağım, başkasına sokacağım. Bu arada arkadaşlar bu videoya yine 100 like bekliyorum. 100 izlenmeye ulaşırsa tabii. Umarım ulaşır. <laughs> Kızdırdınız Barley'i. Ultisi doldu. Au, o nasıl bir sakız? Çok korkutucuymuş. Hayır, Bibi de buradaymış ama. Bibi tamam, senin sakızına korkutucu falan demedim. En güzel sakız. Şuna bakın, elleriyle hareket ediyor. Ne oluyor bu? Bu kostümü biliyorum. Ama bayağı korkutucu bir kostümmüş. O Barley tek yedi birden. Uf, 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 uf. Çok hasar veriyorum şu anda kutuya. Kasa kutu değil bu, kutu değil bu, kasa kasa. İçinde bir sürü elmas var. Kasa, kutu değil. Sakın buna kutu demeyin. Kasa deyin, tamam mı? Kutu derseniz şey, aslında kutu da diyebiliriz ya. Ben kutu diyeceğim buna. Kuta. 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 <laughs> Kuta. Kuta diyeceğim. Kuta kuta. Kutamızı kırmayın. Neden kızıyorsun bana bir? Sanki bir şey yapabiliyorum. Oh, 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 oh. Bibi benden tek yedi. Bibi'nin sakızı bile değmedi bana ya. Ne kadar iyi oynuyorum. Barley'in de ateşleri değmedi bana. Çok iyi oynuyorum. Çok en pro oyuncu benim. Arkada robotlar da piksellerden yapılmış. Daha yeni fark ettim. Aa, tam patlatıyordum kasanızı ya. Yani sizin değil, düşmanın. Sanırım evet, 50 kredimizi aldık. Chester'a 50 kredi geldi. Bu arada arkadaşlar eski videolarımı izleyenler Kerim'i hatırlar. Kerim de Brawl Stars oynuyor. Bilir zaten eski videolarımı izleyenler. Kerim'in profilini gösteriyorum çok az. Böyle 57 savaşçısı var. Bu arada göstermek istediğim şey şu. Bulun bakayım.
Bulanlar şimdi yorumlara yazsın. Tabii ki de Chester. Chester almış. Bir de 9 seviye. 8 rütbe. Nasıl? Amber'ı da var. Ki efsanesi, efsanesi değil, efsanevisi var. <coughs> O zaman bir de şu görevimizi yapalım. 30 düşman yok et. Onu da kimle yapsak? En çok düşman ben kimle yok ediyorum? Edgar mı? Bonnie mi? B, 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 B. Siz beni B ile görseniz şaşarsınız. B ile ben ne kadar pro oynar. Bu arada arkadaşlar, Brawl Stars'ın ilk çıktığı zaman oynayanlar varsa lütfen yorumlara yazın ha. Bilmek istiyorum. Acaba var mıymış? Yani ben o zamanlara yakın bir zaman oynuyordum. Bu arada Brawl Stars ne zaman çıktı bilenler yorumlara yazsın lütfen. He he, ben biliyorum. Siz de biliyorsanız yorumlara yazın ha. Tarihini de yazın. Uy. Noplar, noplar. Size demiyorum, düşmanı diyorum arkadaşlar. Ben size niye noob diyeyim? En güçlü arım gitti ya. En güçlü arım boşuna gitti. Tek yersin, bana saldırma. Arkadaşlar bunlar niye saldırmıyor ya? Saldırın işte. Saldırın, korkmayın, onlar kötü düşman, noob düşman. Arkadaşlar benim takım niye hiç kimseye saldırmıyor da korkuyorlar? Hadi hadi, aferin Jacky. Sen korkak değilsin, sen de prosun. Kanalıma abone olup like atanlar da pro. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın he. Kanalıma like atıp abone olanlar İnşallah dünya sıralamasına girerler. Brawl Stars oynayanlar. Evet, Yeti Sam de var ekranda. Ha. Mortis, Gray, bir de kim var onlarda? Göremedim. Bizde de Tick, Gray ve Bambi var. Ha, bu varmış. Bu kötü aslında. İyi mi? Pro, bu pro mu noob mu?
Yeah boy. Kimse bana sataşamaz. Bye bye. Gitme. Ne oldu? Ya. Grace'ini hiç sevmiyorum ha. Hiç ama hiç. Resmen beni portaldan soktun ya. Portaldan soktu. Resmen hediyeyi kırdım ya. Hediyeyi kırdım. Hediyeyi elimden düşürdüm ya. Grace sen niye benim altıma portal açarsın ki? Bakın Gray de portal açtı. Ay, ay arkadaşlar benim takım neden bu kadar mük? Niye nick, niye nick? Asla hediyemizi asla alamazsınız. Ay portal buraya gidiyormuş. Hayır ya. Her şey bu Gray yüzünden. Gray yüzünden şey oldu. Arkadaşlar şu anda 100 canla hayatta kalmaya çalışıyorum. Oo, kazandık. Mac kupayı çaldı. Bir de arkadaşlar bu Mac değil ki, bu bildiğiniz Gray. Aa, Gray yenildi. <laughs> Ama karşı takımdaki he. Evet, yeni simge. Bayağı iyi gözüküyor bu arada. Bu arada arkadaşlar beni Brawl Stars'ta arkadaş eklemek isteyenler varsa hemen şuradan gireyim. Hatta hangisi benim ID'm onu da şuradan şöyle yuvarlak yapayım. Şu benim ID'm. Bir yere not alıp da beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Devam ediyorum ben. Tamam. Şimdi o simgemizi taktık. Görevimiz var biraz. Tabii ben biraz yoruldum. İyi. Bir dahaki videomuzda devam ederiz o zaman. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki bir videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.